Rabbim bu okunan ezanlar hürmetine Filistin, Gazze Müslümanlarını muzaffer eylesin. Yahudileri kahrı perişan eylesin. İslam dünyasına akan kanın, gözyaşının, savaşın, terörün durduğu günleri, katliamın durduğu günleri görmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbim ülkemize güç kuvvet versin. İslam ülkeleri arasında birlik beraberliği nasip eylesin. Rabbim ülkemizi savaş, deprem, yangın, sel ve benzeri felaketler, salgın hastalıklardan muhafaza eylesin. Neslimizi salih ve saliha eylesin. Derslerimizi devamlı, bereketli, faziletli eylesin. Rabbim İslam'a, Kur'an'a çatanlara fırsat vermesin. Rabbim bu güzel eserlerin değerini bilmeyenlere değerini bilmelerini nasip-i müyesser eylesin. Rabbim bizi burada topladığı gibi, şu mübarek cami kubbesinin altına topladığı gibi cennet ve cemali, cemaliyle müşerref eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.